Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün kırk beşinci dersimizi işleyeceğiz. Arkadaşlar bütün dersleri, kırk beş dersi tümünü izleyen aramızda var mı? Varsa yorum kısmına yazabilir misiniz saygıdeğer arkadaşlar? Bakın kırk beş tane ders işleyeceğiz bugün. Arkadaşlar inanın bu dosyaların hazırlanması, bu dosyaların güncel bir şekilde hazırlanması, sınavlara, sınavlara uygun bir şekilde tasarlanması, bunlar çok zaman alıyor, bunlar çok güç işlerdir. Ama bizler İ S G Türkiye Sınav Ailesi olarak sizler için Gazi Üniversitesi'nde, Gazi Üniversitesi'nin düzenleyeceği Mayıs sınavına sizler için yardımcı olacağız. Bunun sözünü vermiştik ve tüm konuları işleyeceğiz. Bugün kırk beşinci dersimiz. Hocam toplamda kaç tane dersimiz kaldı derseniz altmış beş veya yetmiş ders olacaktır arkadaşlar. Yani yarısından fazlasını bitirdik. Bundan sonraki süreçte teknik konulara bakacağız. Konu anlatımları bittikten sonra, konulara özel sorular bittikten sonra karışık deneme çözeceğiz. Tüm YouTube videolarını izlemeniz takdirde arkadaşlar sınavda en az kırk doğru yaparsınız. Sınav için yeterli olacaktır. Çünkü konuların bilinmesi gereken en önemli yerlerini işliyoruz. Arkadaşlar bugün kişisel koruyucu donanımlar Ö S Y M tüm sınıflara bazen arkadaşlar iki soru ama genelde bir soru A B C sınıfı iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeline soruyor. Tüm arkadaşlar sınıfların sorumlu olduğu konudur. Ama kişisel koruyucu donanımlarda arkadaşlar belli başlı bazı konular, bazı sorular vardır. Ö S Y M sık sık onları sordu. Gazi Üniversitesi de Ö S Y M'yi baz alacağı için bu konulara, bu sorulara bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Kişisel koruyucu donanımlar iki yönetmelikten oluşuyor. Birinci yönetmelik kişisel koruyucu donanımlar yönetmeliği. Diğer yönetmelik kişisel koruyucu donanımların iş yerinde kullanılması hakkında yönetmeliktir arkadaşlar. Daha çok sorular buradan soruluyor. Hemen bakalım. Arkadaşlar bakın. Kişisel koruyucu donanımların iş yerlerinde kullanılması hakkında yönetmeliğe göre yukarıdakilerden hangisi hangileri kulak koruyucularındandır? Bakın Ö S Y M sık sık sormuştur kulak koruyucuları. İki tane kodlamamız var. Hemen bakalım. Bakın kulak koruyucuları bir, iki, üç, dört, beş tane olarak yönetmelikte verilmiştir. Bir de kulak koruyucular nerelerde, hangi işlerde çalışması gereken sektörler verilmiştir. Arkadaşlar özellikle kişisel koruyucu donanım konusunda yorum yapmanızı istemiyorum. Çünkü sınavda, yönetmelikte ne yazıyorsa ona göre ele almamız gerekiyor. Bazen kişisel koruyucu donanımlar hocam biz kendi iş yerlerimizde de kullanıyoruz diyebilirsiniz. Ama yönetmelikte ne yazıyorsa onu ele alacağız. Neden? Çünkü bakın yönetmelikte metal şekillendirme işleri yazmış, pnömatik matkap yazmış. Bunları ele almamız gerekiyor. Yönetmelikte ne yazıyorsa onu ele almamız gerekiyor. Bakın kulak koruyucular, kulak tıkaçları ve benzeri, tam akustik baretler. Bakın buradaki akustikten dolayı kulak koruyucu olduğunu anlayalım. Bakın şuna benzer. Endüstriyel baretlere uyan kulaklıklar, düşük frekanslı. Bakın buraya dikkat edelim. Frekans düşük olması gerekiyor. Daha çok yer çalışmaları, havalimanının yer çalışmaları. Arkadaşlar gürültü çok oluyor uçak sesinden dolayı. Düşük frekanslı kapalı devre haberleşme alıcısı olan kulak koruyucuları, iç haberleşme donanımı olan kulak koruyucuları. Bakın zaten yazmış kulak koruyucuları, kulak koruyucuları, kulaklık, kulak tıkaçları. Sadece buna dikkat edelim, tam akustik baretlere. Arkadaşlar sorumuza bakalım hemen. Kulak tıkaçları ve benzerleri, tam akustik baretler, endüstriyel baretlere uyan kulaklıklar, yüksek frekans demiş. Yanlış, düşük frekans olması gerekiyor. İç haberleşme donanımı doğru. Yani dört hariç hepsi birinci sorumuzun cevabı Edirne'dir. Arkadaşlar kulak koruyucuları hangi iş yerlerinde kullanılıyor? Metal şekillendirme presleri, pnömatik matkap, hava limanlarının bakın dikkat edin, yer işletmeleri, kazık çakma, ağaç tekstil işletmeleri. Arkadaşlar bakın burada beş tane soru çözeceğim. Dosyayı İ S G Türkiye sınav web sitemize ekledim. Lütfen bu beş soruyu ezberleyin. Çünkü soru gelirse buradan gelir. Anladınız mı? Ben belki videoda bazı soruları hızlı bir şekilde okuyup geçeceğim ama sizler özellikle not alın. Çünkü bu beş soru önemlidir. Şimdi arkadaşlar ikinci soruya bakalım. Bakın solunum sistemi koruyucularından biri değildir. Yönetmeliğe baktığımızda solunum sistemi koruyucuları bakın gaz, toz, radyoaktif toz filtreli ma- maskeler. Bakın Toz maskesi, hava beslemeli solunum cihazları, takılıp çıkarılabilen kaynak maskesi bulunan solunum cihazları. Bakın anahtar kelime cümle içerisinde. Sadece dikkat etmem gereken husus. Dalgıç donanımı ve dalgıç elbisesi aynı zamanda solunum sistemi koruyucusudur. Bakın dalgıç donanımı, dalgıç elbisesi. Bazen arkadaşlar deniz altında kaynak işleri, deniz altında çalışmalar oluyor. Dalgıç donanımı ve dalgıç donanımı elbisesi kullananlar kişisel koruyucu donanım kapsamında ele alınıyor. Dikkat edin, olur mu arkadaşlar? Bakın sorumuza bakalım hemen. Solunum sistemi koruyucularından biri değildir demiş. Gaz, toz ve radyoaktif toz maskeli, toz filtreli maskeler, dalgıç donanımı, dalgıç elbisesine, solunum sistemi koruyucusu dedik. Takılıp çıkarılabilen cilt maskesi, hava beslemeli solunum cihazları. Cevap Ceyhan arkadaşlar. Bakın anahtar kelimeler burada. Toz filtreli maske, solunum cihazı, solunum cihazı. Sadece dikkat etmem gereken nedir? Dalgıç donanımı. Arkadaşlar birinci soruda kulak tıkacı ve arkadaşlar kulak koruyucularının kullanılması gereken iş yerlerine baktık. Metal şekillendirme, pnömatik matkap, hava limanı yer, kazık çakma, ağaç teli. İkinci soruda solunum sistemi koruyucularına baktık. Bunlar da sıkça sorulmuş. Gazi Üniversitesi tarafından da sorulmasını bekliyoruz. Üçüncü soruya bakalım. Arkadaşlar bakın üçüncü soruda bakın delinmez tabanlı emniyet ayakkabısı, birazdan soruya bakacağım. Bakın burayı not alalım. Delinmez tabanlı emniyet ayakkabısı bir. İkincisi emniyet kemeri. Üçüncüsü güvenlik halatı. Bakın bu K K D'lerin kullanıldığı iş yerlerini ezberleyelim arkadaşlar. Neden? Çünkü sık sık bu üçü soruluyor arkadaşlar. Sık sık bu üçü soruluyor. Benim kodlamam bu şekilde arkadaşlar. Ayakkabı. Bakın şöyle ayakkabı. Ayakkabı. Şöyle bir kodlamam var arkadaşlar. Kiş. Ayakkabıda şöyle bir kodlamam var arkadaşlar. Kişt kodlaması. Ayakkabı. Delinmez tabanlı ayakkabıdaki kodlamamız. Bunlar nelerdir? Bakın arkadaşlar. Karkas, temel karkas demez, demek iskelet demek. Binanın iskeleti yani. Ve temel işleri ve yol çalışmaları. İskelelerde yapılan çalışmalar karkas, yıkım işleri, kalıp yapma, kalıp sökme, şantiye, çatı. Bakın şantiye Ş harfi, şantiye, Ç harfi çatı. Bunlar cepte. Bir de cepte olan iskele. Bakın iskele. Tamam mı? İskele, şantiye, çatı. Bunlar cepte. Ama K harfini birden çok ele alacağım. Nedir bunlar? Karkas, temel, karkas, temel, bir de yol işleri, bir de karkas, yıkım, karkas, yıkım işleri, bir de kalıp işleri. Gördünüz mü? Yani üç K, üç K, bir I, bir Ş, bir Ç. Arkadaşlar bu şekilde kodlayalım lütfen. Bakın karkas, temel, yol, iskelelerde yapılan çalışmalar, karkas, yıkım, kalıp yapma, şantiye, çatı, delmez tabanlı emniyet ayakkabıları. Delmez tabanlı emniyet ayakkabısı gördüğümüzde kodlamamız ne arkadaşlar? üç K kişt. Tamam mı? Bakın çatı, şantiye, iskele, karkas, yol, karkas, yıkım, kalıp yapma, kalıp sökme. Bitti. Bu şekilde kodlayalım. Arkadaşlar unutmayız. Bakın delmez tabanlı emniyet ayakkabısının yönetmeliğe göre kullanılması gereken iş yerleri, sektörler bunlardır. Arkadaşlar emniyet kemeri. Bakın dört tane kuralımız var. Emniyet kemerindeki arkadaşlar emniyet kemerindeki kuralımız bu şekilde. Pit. Pit kuralımız. Yani ben başka bir şey diyordum buna. Ders esnasında bunu söylemeyeyim. Ben de ezberlerken arkadaşlar. Emniyet kemeri. Bakın. Emniyet kemeri. Bakın gördüğünüz şu şekilde emniyet kemeri yüksekte tutulması için, yere düşmemesi için. Bakın P prefabrik parça montajı. I iskele. D direk ya da sütun. Ç çatı. Bakın iskele, çatı, direk sütun, prefabrik parça montajı. Emniyet kemerindeki kuralımız budur arkadaşlar. Bakın soru bu şekilde soruluyor. Emniyet kemerinin kullanılması gerekli olabileceği işler ve sektörler arasında aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir? Arkadaşlar şöyle anahtar kelimemi ele alıyorum. Emniyet kemeri nerelerde kullanılıyordu? Arkadaşlar şöyle bir kod-, kodlamam vardı. Pit kodlamam vardı. Doğru, doğru mu? Doğru. Bakın neydi? Prefabrik parça montajı. İskelelerde çalışma, direk ve sütunlarda çalışma, çatı işlerde. İskele, direk sütun, prefabrik parça montajı, çatı işleri ama sondaj kulesi yok. Gördünüz mü? Direkt çıkıyor. Kısa kodlamalar soruyu doğru cevaplamamıza daha kolaylık sağlıyor. Arkadaşlar son olarak güvenlik halatı, bakın halat daha uzun, daha derin yerlerde kullanılır. Güvenlik halatlarındaki arkadaşlar Kodlamam kask kodlaması. Bakın kask kodlaması. Bunun kodlaması biraz daha basit. Kask kodlaması yani kule, vinç kabulleri, ambarlarda istifleme işleri, sondaj kulelerinin yüksek bölümleri, kuyu ve kanalizasyon. Yani kask kuralımız, yani kodlamamız var. Kule, vinç, ambar, istifleme, sondaj çalışmaları, kuyu, kanalizasyon. Bu şekilde öğrenelim. Bir de son olarak unutmamamız gereken bir bilgi. İmalatçı yani K K D'yi üreten kişi, üreten, imal eden kişi teknik dosya ve Avrupa Birliği uygunluk beyanını K K D'yi piyasaya arz edildiği tarihten itibaren on yıl süreyle muhafaza eder. Arkadaşlar imalatçı teknik dosyayı on yıl süreyle muhafaza eder. Not alalım. Bakın bu bölümde arkadaşlar bazı kodlamalar yaptık. Lütfen not alın. Not aldıktan sonra bu konuyla ilgili soru çözdüğünüzde göreceksiniz ki tüm sorulara doğru olarak cevap vereceksiniz. Unutmayalım, kodlama. Kodlama olmazsa rahat çözülmez, unutulur konular. Unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.